1. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 62. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 621. Görseldeki A noktasında oluşan teta kiriş açıları isimlendiriniz. Cevap, A noktasında oluşan teta kiriş açılar BAF ve BAD'dir. İkinci yönerge, aşağıda koyu renkle verilen ifadelerden uygun olanı daire içine alınız. Cevap: Birinci teta kiriş açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. İkinci aynı yayı gören çevre açı ve teta kiriş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Üçüncü merkezden geçen kiriş ile çembere teğet olan doğrunun kesişmesiyle oluşan teta kiriş açı 90 derecedir. 1. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 62 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.